Merhaba, bugün tarihin en büyük imparatorluklarından birinin kalbine, Konstantinopolis'e gidiyoruz. Burada taş ve ışıkla adeta cenneti yeryüzüne indirmeye çalışan bir mimari deha yatıyor. Gelin bu inanılmaz yapıların sırlarını saklayan o mimari alet çantasını hep birlikte açalım.
Ama başlamadan önce Alexander Van Millingen'in bu sözünü aklımızda tutalım. Bugün gördüğümüz yapılar o eski ihtişamlarının solgun birer hatırası gibi. Bu ne demek oluyor? Bu bizim sadece izleyici olmakla kalmayıp aynı zamanda birer mimari dedektif olmamız gerektiği anlamına geliyor. Zamanın ve değişimin o ince perdesini aralayıp bu kiliselerin orijinal görkemini hayal etmemiz gerekiyor.
Peki, bu mimari alet çantamızda yolculuğumuz nasıl ilerleyecek? Önce bu yapıların neden bir solmuş ihtişam olduğunu konuşacağız. Ardından her şeyin temeline, yani mimari planlara ineceğiz. Oradan gökyüzüne uzanıp o meşhur kubbelerin sırrını çözecek, sonra tekrar içeri girip yapının ruhu olan ihtişamlı süslemelere ve mekan sanatına dalacağız. Son olarak da tüm bu parçaların ardında bıraktığı o kalıcı mirası değerlendireceğiz. Hazırsanız başlayalım.
İlk durağımız solmuş bir ihtişam. Gözünüzde canlandırın, bir zamanlar yüzlerce kilisenin göğe yükseldiği bir şehir ama bugün yüzyıllar süren depremler, yangınlar ve tabii ki fetihler sonrası o görkemli manzaradan geriye sadece 20 kadar yapı kalmış. İşte bu durum, incelediğimiz her bir taşı, her bir mozaiği bizim için çok daha değerli kılıyor. Bizler aslında yıkıntıların ötesine bakarak bir zamanların o muazzam ihtişamını gören ayrıcalıklı kaşifleriz.
Peki, bu solmuş ihtişamın ardındaki orijinal fikri, o dehanın ilk kıvılcımını nasıl anlarız? Elbette temelden, yani mimari taslaktan başlayarak. Şimdi alet çantamızdan ilk ve en temel aracımızı çıkarıyoruz. Bu kutsal mekanları şekillendiren zemin planlarını mercek altına alıyoruz.
Bizans mimarlarının işe başlarken elinde aslında üç temel plan tipi vardı. İlki, Roma'dan miras kalan uzun dikdörtgen yapısıyla bir toplanma mekanı hissi veren bazilika. İkincisi, odağı tam merkeze toplayan ve genellikle tepesinde bir kubbe bulunan sekizgen veya dairesel plan. Üçüncüsü ise inancın en temel sembolünü yani haçı doğrudan yapının temeline işleyen haç planlı kiliseydi.
Ancak asıl devrim bu temel planlara o ikonik kubbeyi ekleme arayışıyla başladı. Mimarlar burada iki farklı yol izledi. Doğuda bildikleri bazilika geleneğini alıp tam merkezine bir kubbe oturtarak kubbeli bazilikayı yarattılar. Batıda ise daha sembolik bir yaklaşımla kubbeyi doğrudan haç şeklindeki yapının kalbine yerleştirerek kubbeli haç planlı kiliseyi geliştirdiler. İki farklı fikir tek bir amaca hizmet ediyordu: Gökyüzünü yapının içine almak.
Planları anladığımıza göre şimdi gözlerimizi yukarı çevirme zamanı. Bizans mimarisinin imzasına gökleri taçlandıran o muhteşem kubbelere bakıyoruz. Unutmayın, bu kubbeler sadece bir çatı değildi. Onlar yeryüzüne indirilmiş bir cennet tasavvuruydu. Peki bu mühendislik harikası, bu vizyon nasıl evrimleşti?
Bu mühendislik yolculuğu üç büyük adımla gerçekleşti. Her şey yere daha yakın, alçak çanak kubbelerle başladı. Sonra asıl devrim geldi, pandantifli kubbe. Bu inanılmaz yenilik, kubbenin çok daha zarif ve sanki havada asılıymış gibi durmasını sağladı. Ve son adımda kasnaklı kubbeyle yapı adeta göğe doğru bir hamle yaptı. Bu kasnak, kubbenin etrafına pencereler açılmasına olanak tanıdı ve içeriye o ilahi ışığın dolmasını sağladı.
Burada bir an duralım çünkü pandantif kelimesi her şeyi değiştiren sihirli bir anahtar gibi. Bizans mimarlarının en büyük dehası buydu. Düşünün, kare bir mekanınız var ve üzerine kusursuz bir daire olan kubbeyi oturtmak istiyorsunuz. Bu geometriyi nasıl çözersiniz? İşte bu küresel üçgenler, yani pandantifler, imkansız gibi görünen bu problemi çözerek o devasa ve sanki yer çekimine meydan okuyan kubbelerin önünü açtı.
Ve bu evrimin zirveye ulaştığı anlardan biri milattan sonra 740 yılıdır. Aya İrini Kilisesi'nin inşasıyla birlikte yüksek bir kasnağın üzerine oturan ve pencerelerinden içeri adeta ışık şelaleleri akıtan kubbe tipi ilk kez sahneye çıktı. Artık Bizans kiliseleri sadece kapalı mekanlar değil, aynı zamanda ışığın ve gökyüzünün de birer parçasıydı.
Şimdiye kadar yapının iskeletini, kemiklerini inceledik. Ama bir Bizans kilisesini unutulmaz kılan asıl şey onun ruhudur. Şimdi o ruha, yani yapıyı ilahi bir deneyime dönüştüren o ihtişamlı örtüye, yani iç dekorasyona odaklanıyoruz. Peki taşı ve tuğlayı birer sanat eserine dönüştüren sır tam olarak neydi? Bu göz alıcı etki aslında birkaç katmanla yaratılıyordu. Alt kısımdaki duvarlar, damarları adeta soyut bir resim gibi desenler oluşturan mermer levhalarla kaplanırdı. Bu, doğanın sanatını yapının içine taşımaktı. Gözünüzü yukarı çevirdiğinizde ise özellikle kubbelerde en loş ışıkta bile parıldayan altın zeminli mozaikler sizi karşılardı. Bu da cennetin ışıltısını simgeliyordu. Bütçenin daha kısıtlı olduğu yerlerde ise aynı kutsal hikayeleri anlatan canlı freskler, yani duvar resimleri devreye girerdi.
Van Millingen'in bu sözü, Bizans mimarisinin özünü tek bir cümlede yakalıyor. Aslında yapı, sanatın kendisi için hazırlanmış bir sahneydi. Mimarlar, sanatçıların üzerine mermer ve mozaiklerden oluşan parıldayan bir örtü sereceği, devasa bir tuval inşa ediyorlardı. Yani mimari ve sanat burada asla birbirinden ayrı düşünülemezdi. Onlar aynı bedenin ruhu ve iskeletiydi.
Peki tüm bu unsurlar, o zeki plan, o görkemli kubbe ve o ihtişamlı örtü tek bir şaheserde nasıl buluşuyor? Bunu görmek için alet çantamızdaki her şeyi yanımıza alıp yaşayan bir örneğe gidiyoruz. Bugün Kariye Camii olarak bildiğimiz, o dönemdeki adıyla Kutsal Kurtarıcı Hora Kilisesi'ne.
Hora Kilisesi, özellikle 14. yüzyılda onu baştan aşağı restore ettiren devlet adamı Theodoros Metokites sayesinde adeta yeniden doğmuştur. Hatta içeri girdiğinizde Metokites'in elinde kilisenin bir modelini tutarak onu İsa'ya sunduğu o ünlü mozaiği görebilirsiniz. Bu yapı bize geç dönem Bizans sanatının ne kadar incelikli, ne kadar detaylı ve duygusal olabildiğini gösteren en canlı kanıttır.
Hora'ya baktığımızda, şimdiye kadar alet çantamızdan çıkardığımız her parçanın mükemmel bir uyum içinde çalıştığını görüyoruz. Temelde kübbeli bir bazilikadan gelen karmaşık bir planı var. Yapının farklı noktalarında, özellikle girişlerde küçük ve dekoratif kübbeler kullanılmış, dekorasyonu ise İncil'den sahneleri anlatan kelimenin tam anlamıyla nefes kesici mozaik ve fresklerle dolu. Ve son olarak duvarlardaki geometrik desenli mermer işçiliği o ihtişamlı örtüyü tamamlıyor. Her şey yerli yerinde.
Hora gibi örnekler sayesinde bu mimarinin dehasını bugün bile görebiliyoruz. Peki, tüm bu yolculuğun sonunda alet çantamıza koyup yanımızda götürmemiz gereken en temel fikirler neler? Yani Bizans mimarisinin kalıcı mirası nedir? Onu neden bugün bile bu kadar önemli kılan şey ne?
Bizans mimarisinin mirasını aslında dört temel ilke özetliyor. Her şey dekorasyonun parlayabileceği kesintisiz ve görkemli bir iç mekan odağıyla başlıyor. Bu mekanı taçlandıran şey pandantif dehasıyla havada asılı gibi duran ve cenneti simgeleyen o meşhur kubbe. Yapının dışı ise içerideki bu formu dürüstçe yansıtan bir yapısal dürüstlüğe sahip. Neyse o. Ve son olarak mermer ve mozaiklerle içeri dolan renk ve ışık, yani sanat, mimarinin kendisinden asla ayrılamayacak kadar bütünleşik bir parça.
Ve bu analizimizi yolculuğumuzun en başına, yani hafıza ve koruma temasına geri dönen bu soruyla bitirmek istiyorum. Bizler bu solgun ihtişamın tanıkları olarak bu anıtların kırılgan güzelliklerini ve katman katman biriken o karmaşık geçmişlerini geleceğe nasıl taşıyabiliriz? Bu hepimizin düşünmesi gereken bir soru. Bizans mimarisinin alet çantasını açtığımız bu yolculukta bize katıldığınız için çok teşekkürler. Eğer bu keşif hoşunuza gittiyse ve bu tür içeriklerin devamını görmek isterseniz, kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.